Ulaşabiliyoruz. Geçen sene Mayıs ayında malumunuzdur, genel sergimizi yaptığımızda aşağı yukarı pazar nüfusunun 6'da 1'ine ulaştığımız tarzı bir sonuç bizimle paylaşılmıştı. Bugün daha farklı, daha anlamlı bir seremoninin içerisindeyiz. Ya dedi ki ya, halk eğitim her kesime ulaşıyor. O anlamda dezavantajlı pozisyondaki vatandaşlarımıza ulaşmak hakikaten çok daha anlamlı, çok daha güzel bir etkinlik. Rehabilitasyon merkezleri ve bakım evleri Türkiye genelinde kamu yönetimi anlamında daha yeni giren, insan onuru haysiyetini yücelten bir kamu hizmeti olarak devreye girdi. Zaman zaman ben de ziyaret etmeye çalışıyorum. Gerçekten oradaki arkadaşları tebrik etmek istiyorum. Mutlaka oradaki insan bir müteşebbis. Para kazanmak için belki böyle bir şeye teşebbüs etti ama şu önemli bir vurgu. Rehabilitasyon merkezinde bakım hizmeti alan, bakım evinde bakım hizmetini alan insanlarımız kendi annelerimiz, kendi kardeşlerimiz ama kendi kendimize bakmaktan imtina ettiğimiz annelerimiz, bacılarımız, kardeşlerimiz. Bu anlamda pek çoğumuzun devlet evde bakım hizmeti karşılığında o parayı bize tevdi etmesine rağmen bakmaktan imtina ettiğimiz insanlara oradaki çalışanlar sabır göstermekte, özveri göstermekte, onların en insani ihtiyaçlarında, en basit ihtiyaçlarında ve katkı sunarak tamamlamak durumunda kalıyor. Bu yönüyle ben tebrik etmek istiyorum. Halk Eğitim Merkezimizi ve usta öğreticilerimizi ben tebrik etmek istiyorum. Oradaki insanlarla güzel bir kurs açılmış, güzel bir çalışma sonuçlandırmış ve bugün belge takdimini yapıyoruz. İnşallah çıkartan ürünlerle hep birlikte gezerek göreceğiz. Ben tekrar canı gönülden, yürekten tebrik ediyorum. Besmele vuracağız. Oo, hayırlı uğurlu olsun. Sağlık diyorum. Şimdi bir bakalım neler yapmışsınız hadi.
Sen kendi evine gitmişsin. Bayramda geldim ben.
Yine gideceğim.
Gene gideceğim.
Sinemada.
Gelemedim.
Var.